Evet çocuklar, bugün kopya nedir, nasıl çekilir, en iyi kopya çekme yöntemi nedir onu öğreteceğim hepinize.
Ahmet hocam, hayırlı dersler.
Müdür bey, hoş geldiniz.
Vallahi hiç hoş gelmedim hocam. Gene senin öğrencin Neco'yla uğraşıyoruz bak.
Gene musluk mu çaldı piç?
Yok hocam, bu sefer musluk çalmadı. Elinde taşla karşı sınıfı taşlıyordu. Kavga etmişler galiba. Oradan bir öğrenci buna bir şey söylemiş. Bu da kavga etmiş.
Ne oldu lan?
Reis, karşı sınıftan çocuk bana pislik dedi.
Sen ne dedin?
Ben de ona pislik dedim.
Bu çocuğu niye demedin ona? Ha? Niye bir tane vurmadın?
Reis vallahi 3-4 kişi çullandı üstüme.
Ne?
Öğretmenleri de geldi bana vurdu.
Öğretmen de vurdu mu sana?
Eyvallah reis, o da iki tokat çekti bana.
Çocuklar, herkes çantasındaki emanetleri çıkarsın. Bugün beslenme saatinde karşı sınıfı yiyeceğiz. Hadi hadi.
Ya hocam, delirdin mi sen ya?
O müdür bey orada dur. Kimse benim çocuklarıma hakaret edemez, vuramaz. Ben o Zühtü hocanın da amına koyacağım. Sen bekle. Çıkarın lan emanetleri, gidiyor.